Goldpara nokta com e, internet sitemizin değerli üyeleri, bugün de Türk İş Yatırım'dayız. Türk İş Yatırım'da F X e, Uluslararası e, Piyasalar Müdürü e, Serdar Bayer'le birlikteyiz. Serdar Bey, Serdar Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler, sağ olun.
E, sizin değerli yorumlarınızdan e, bizim e, izleyicilerimize de aktaralım istedik. Onun için size geldik.
Evet.
E, dolayısıyla piyasalarda biliyorsunuz yılbaşından beri hayli hareketli bir dönem yaşıyoruz. Çok çalkantılı bir dönemdeyiz. Tabii sizin bu konudaki görüşleriniz, piyasa bakışlarınız bizim için önemli. Ben şimdi size mikrofonu bırakacağım. Yorumlarınızı rica edeceğim.
Çok teşekkürler. Ee, öncelikle merhaba. Ee, şu, bu yorumumuzda piyasaları genel e, gözle bakmaya çalışacağız. Ee, öncelikle Türkiye tarafından başlamak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere e, Türkiye'deki hani siyasi, e, konjonktürel, işte bu son Fitch'ten gelen açıklamalar piyasayı biraz tedirgin etmişti. O nedenle de e, dolar T L'de üç liraya doğru bir e, atak gördük. Aslında dolar T L'de biliyorsunuz aşağı baskılı bir dönem yaşıyorduk. Ama bu Fitch'ten gelen açıklama ve işte, e, Suudi Arabistan uçaklarının Türkiye'ye gelmesi bu, e, risk iştahının biraz artmasına neden oldu ve üç liraları tekrar test etmiş olduk. E, ama, e, genel piyasaya baktığımızda yurt dışı kaynaklı olarak düşünürsek dolar T L'de, e, yine bu aşağı yönlü baskının devam edebileceğini düşünebiliriz. E, burada, e, tabii yatırımcıların üç lira sınırına dikkat etmeleri gerekiyor. Burası, e, bizim ana sınır noktamız. Bu seviyenin üzerinde, e, yükselen trende devam etme olasılığımız artmış olacak. O nedenle üç lirayı lütfen dikkatli takip etmemiz lazım. E, Euro tarafına baktığımızda biliyorsunuz bu İngiltere'nin, e, Euro bölgesinden çıkma referandumu yapılacak Haziran ayında. Şu anda piyasalar, e, tamamen ona odaklanmış durumdalar. E, bu nedenle de Euro dolar paritesinde bir onlara doğru bir geri çekme gördük. Hatta bir onların altına sarktık. E, o bir sıfır dokuz seviyelerinde, e, hareketine devam ediyor. E, burada referandum yaklaştıkça, e, aşağı yönlü hareketin, e, sertleşmesi düşünülebilir. Çünkü İngiltere'nin, e, Avrupa Birliği'nden çıkması durumunda, e, evet İngiltere pek bir şey kaybetmeyebilir ama Euro bölgesi bundan çok büyük zarar görecektir. Para birimi açısından, e, düşünmemek lazım. E, ticari ve, e, çalışan kesim olarak, e, düşünmek gerekiyor. Çünkü Avrupa Birliği'nde işte İngiltere'de iş yapan, ticaret yapan, e, bir sürü firma var. Veyahut da İngiltere'de çalışan Avrupa Birliği vatandaşları var. Hep bu kişiler etkilenmiş olacaklar. Onun dışında, e, diğer faktör Yunanistan faktörü. Biraz geri plana itilmiş olmasına rağmen, e, ilerleyen dönemde yine Yunanistan tarafında da ciddi problemler bizi bekliyor.
E, sterlin tarafına baktığımızda e, bu Avrupa Birliği'nden çıkış macerası e, sterlin tarafına e, nispi ölçekte e, etkide bulunabilir. Zaten şu an onun fiyatlamasını e, yapmaya başladılar. bir kırk seviyelerin altına sarkmıştık. bir otuz dokuzda bir taban oluşumu gözlemliyoruz. E, mesela bugün F X masası olarak yatırımcılarımızda e, sterlin alışı yönünde bir tavsiye paylaştık. E, bu zaten hedeflerimize ulaştı. E, kısa vadeli hedeflerimize. Yine yatırımcılar burada bir taban oluşumunu takip edebilirler. Ee, onun dışında e, güvenli liman olarak altın ön plana e, çıkıyor. E, burada Amerikan hazine bonolarına bir kayış olmuştu ve bu e, yanına şu anda altın da katmış durumda. E, altında da yine yukarı yönlü bir hareket, e, yani yukarı yönlü bir trend e, görülebilir. Eğer ki bu Euro bölgesi tarafında belirsizlik devam etmesi durumunda ve de Amerika tarafında enflasyonist baskının devam etmesi durumunda altında yine bir e, alış dalgasının devam etmesi beklenebilir. Çünkü Amerika'da e, enflasyonda e, en son bir nokta dört seviyelerinde gelmişti. Bu bir e, yükselen trend hareketinde e, devam ediyor son dönemde. E, orada da enflasyondaki artış e, bu tip işte emtialar, altın tarafı, belki petrol tarafına da bir yönelim sağlayabilir. E, bunları yatırımcıların yakından takip etmesi gerekiyor. E, petrol tarafı demişken petrolde de bir taban oluşumu e, hissedilmeye başlandı. Orada e, arz kısıntısı değil ama arzda artık hani artış olmayacağına dair bir e, dondurma haberi gelmişti geçtiğimiz haftalarda. E, ama e, şu önemli, global ölçekte e, tüketim talebinde bir artış olmamasına rağmen siz arzı dondurmanız bile e, fiyatlarda yine aşağı yönlü baskıyı devam ettirecektir. Ama bu petrolün e, çıkartma maliyetlerine çok yaklaştığı için fazla da aşağı inmesine izin verileceği düşüncesinde değiliz. E, çünkü daha alt seviyeler e, hem Amerikalı hem İngiliz petrol firmalarını e, zora soktuğu için e, pek de e, tercih etmeyecekler diye e, düşünüyoruz. Evet, hani bundan Rusya zarar görüyor. Belki Rusya'yı engellemek adına e, bu baskılı veyahut da düşük seviyeler devam edebilir ama e, diğer taraftan da e, kendi İngiliz ve Amerikan firmalarını korumak durumundalar. Bunu da e, göz ardı etmemek gerekiyor. E, çok teşekkür ediyorum.
Serdar Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, neredeyse bütün yatırım araçlarını özetlediniz.
Sağ olun.
Çok kıymetli e, bilgiler verdiniz.
Evet, hızlı oldu. Evet.
E, umarım bizim izleyicilerimiz de bunu değerlendireceklerdir diye e, düşünüyorum. Bize zaman ayırdığınız, bu yorumları da bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.